Ne yapıyorsun sen ya? Ödümü kopardın.
Ne işin var senin burada? Herkes paşanın yanında sanıyordum.
Namık'a bakıyorum işte. Sen bu kadar endişelendiğine göre vardır bir şey dedim ben de. Yani üzülmeni istemedim.
Barış Binbaşı'nın emri.
Ya Barış Binbaşı'nın emri. Necmi uzman da kontrol ediyor. Mersin'de annesine gitmiş olabileceğini düşündük biz de.
Annesi hasta. Ablasını aradım. Dünden beri Namık'tan haber yok. Onlar da ulaşamıyorlarmış. Hem Namık haber vermeden, veda etmeden gitmezdi.
Her şey için sağ ol kardeşim. Hakkını helal et. Allah razı olsun.
Helal olsun. Yolunuz açık olsun.
Bas lan bas bas. Bas.
Ne yapıyorsunuz lan burada? İn.
Asker abi vallahi yaptıracağım abi söz. Hava olsun diye yapıyoruz. Ceza yazma ne olur.
Bin arabaya bin. Yürüyün buradan.
Devam et hadi. Hadi.
Paşam, paşam, paşam. Ay Ahmet paşam benim ya. Vallahi ben sana dargınım paşam.
Zühtücüğüm vallahi haklısın. O kadar söz verdim bir türlü gelemedim.
Sen de haklısın onca işin arasında. Ama her zaman beklerim. Yenge hanım nasıllar? Artık oğlanı evlendirince rahatlamıştır herhalde.
<laughs> Yok ya, daha kötü oldu. Oğlu evden gidince bir tek ben kaldım elinde. Olan bana oluyor yani. <laughs>
Ee, bu size bahsettiğim kişi. Şahin Efendi. Elmalı postasını basan arkadaşım.
Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Şahin Bey'i yakından tanıyorum. Sağ olsun Zühtü Bey her sayıyı yolluyor bana. Oğlunuz için tekrar tekrar başsağlığı dilerim. Allah mekanını cennet eylesin.
Vatan sağ olsun komutanım.
Paşam her zaman beklerim. Eşinize selamlar, saygılar efendim.
Sağ olun. Sağ olun.
Saygılar efendim.
Haydi be. Komutan gibi komutan. Sen var ya bunu cephede göreceksin. Aslan gibi kükrer Ahmet Paşam benim be.
Zühtü, sen daima benim gazeteyle dalga geçerdin.
Niye?
Paşa'ya mı gönderiyorsun her sayıyı?
Tabii canım. Senin ne kadar boş işlerle uğraştığını paşa da görsün istedim. Şahin Efendi. <laughs>
Çek elini be. Tövbe estağfurullah. Seni adam yerine koyan da kabahat. Bir de dalga geçiyor.
Allah aşkına bana söylesenize. Nereye kaçacaktınız? Hı? İstanbul'a mı? Yoksa Mersin'e ananın yanına mı? Ben de sizi bulamayacaktım öyle mi? Ulan bu kadar aptal mısınız siz? Ha? Var ya harbiden aşıksınız siz birbirinize ha. Vallahi inandım. Saygı duydum.
Madem inanıyorsun, bırak bizi gidelim. Engel olma aşkımıza.
Ah be oğlum, ah be. Keşke bu dünyada her şey aşk olsa. Pespembe olsa. Böcekler, çiçekler. Heh. Ama böyle bir dünyada yaşamıyoruz ki. Ben ne yapayım?
Abi.
Hı.
Abi yalvarırım. Hem sen mutlu musun babamın kurallarıyla yaşamaktan? Hep ezmiyor mu, aşağılamıyor mu seni? Bırak bari biz mutlu olalım.
Yapacak bir şey yok Selvi. Yapacak bir şey yok. Sen şimdi uslu uslu şu arabaya binip evine gideceksin. Namık da kendi yoluna gidecek. Anlaşıldı mı?
Yok yok yok, ben Selvi'den asla vazgeçmem.
Ne demek vazgeçmem lan? Ne demek vazgeçmem? Anan bacın yok mu lan senin? Ha? Aşk aşk diye onların da mı başını yakmak istiyorsun oğlum? Anladın sen beni. Anladın.
Sen nasıl bir insansın ya? Ha?
Kötü ama vicdanlı bir insanım. Eğer babam olsaydı şuracıkta öldürürdü bu eşek sıpasını. Ama ben aramızdaki hukuka dayanarak şöyle yapacağım. Eğer ki sen uslu bir kız olur, sorun çıkarmadan benimle arabaya biner, eve gelirsen ben de babama Namık'ı görmediğimi söylerim. Kaçmış eşşoğlu eşek derim. Tabii Namık da buralardan defolup gidecek. Bir daha adını dahi duymayacağız. Anlaşıldı mı?
Ha?
Ben Namık'tan vazgeçmem.
Hay ya Rabbim. Kadınlar işte. Peki ya sen Namık? Ha? Hadi ananı bacanı geçtim. Sevdiğine de zarar gelebilir lan. Ziya Cevran'ı az buçuk tanıyorsun. Bu husumet devam ederse kızım demez, vurur Selvi'yi. Başına bir iş gelsin ister misin Selvi'nin? Ha şöyle. Aferin sana. Akıllı çocuk. Aferin. Benden sana abi hediyesi. Git kendine yeni bir hayat kur. Bu hayatta her zaman istediğimiz şeyler olmaz. Keşke olaydı. Keşke. Hadi Selvi. Sorun çıkarmadan bin şu arabaya. Tabii Namık'ın başka bir yerde de yaşamasını istiyorsan. Hadi.
Seni hiç unutmayacağım.
Unutacaksın kızım, unutacaksın. Namık bindi gitti olacak. Sen de hiç evden kaçmamış olacaksın. Unutacağız tüm bu olan biteni ki Namık yaşasın. Bir daha Namık lafını ağzından duymayacağız. Anlaşma bu.
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Ha şöyle.